Rus doğalgazı 1 Ocak'tan bu yana Ukrayna'daki boru hatları üzerinden Avrupa'ya ulaşmıyor. Ukrayna hem Rusya hem de Slovakya sınırındaki vanaları kapattı.
Russian gas no longer flowing to EU members through Ukraine.
Rusya'dan bir yeni yıl sürprizi geldi.
End of an era in the European Union.
Gaz sevkiyatı resmen sona erdi.
Kiev yönetimi Rus gazının toprakları üzerinden Avrupa'ya ulaşmasına izin veren anlaşmayı yenilemedi. Ukrayna'nın kararı Türk akımı yeniden gündeme getirdi. Zira TürkAkım Rus gazını Avrupa'ya taşıyabilecek tek aktif boru hattı olarak öne çıkıyor. Peki TürkAkım Rus gazının Avrupa'ya taşınmasında yeni alternatif olabilir mi? Bu soruyu yanıtlamadan önce Ukrayna'nın gaz akışını kesmesinin Avrupa Birliği için ne anlama geldiğine bir bakalım.
We will not give the possibility of additional billions to be earned on our blood, on the lives of our citizens.
Ukrayna'nın kararı Avrupa için sürpriz olmadı. Avrupa Birliği ülkeleri özellikle son yıllarda bu ihtimali göz önünde bulunduruyor, olası kesinti için hazırlık yapıyordu.
Yani bu iş birazcık daha maliyetli hale gelecek Avrupa Birliği'ndeki ilgili ülkeler için. En çok Ukrayna'yı vuracak, ikinci seviyede Avrupa'yı, belki en az Rusya'yı vuracak. Çünkü Rusya alternatif kanalları kullanmaya devam edecek.
Anlaşılan o ki bu noktada Ukrayna hem daha Rusya taraflı siyaset izleyen ülkelere bir tür meydan okuma, Macaristan ve Slovakya burada ön plana çıkıyor.
Uzmanlara göre gaz transit anlaşmasının son bulmasıyla yılda Ukrayna 1 milyar dolar, Rusya ise 4 milyar dolar kaybedebilir.
Yani eski dahi olsa boru hatları milyarlarca dolarlık varlığa sahip olmak demek. Şimdi Rusya'nın madem bunlar kullanılmayacak, ben bunların hepsinin bütün kompresör istasyonlarını bombalayayım, yok edeyim, tamamıyla tahrip edeyim tarzında bir politika içerisine de girebilir.
Ukrayna'nın kararının maliyeti Rusya'dan yoğun şekilde gaz alan Avusturya, Slovakya ve Macaristan için çok daha fazla olabilir.
Jednostranné rozhodnutie ukrajinského prezidenta Zelenského zastaviť tranzit akéhokoľvek plynu cez Ukrajinu výrazne finančne poškodzuje Slovensko a celú Európsku úniu.
Avrupa Birliği'nin yürütme organı Avrupa Komisyonu, birliğin Rusya-Ukrayna savaşı sonrası Rus gazına bağımlılığını azaltacak adımlar attı. Son 3 yılda Rusya'dan alınan gaz oranı %40'tan %10'un altına indi. AB'nin ABD'den ithal ettiği LNG yani sıvılaştırılmış doğal gaz miktarı ise 3'e katlandı.
So we're going to be selling LNG and we'll have to be competing with the pipeline. And I think we'll compete successfully, although there is a little advantage locationally.
The United States is our biggest economic and trading partner.
We still get a lot of LNG via Russia, from Russia. And why not replace it by American LNG?
Artık Biden iktidarda değil, 20 Ocak itibariyle Trump iktidara gelecek. Trump döneminde hatırlayalım, Kuzey Akım 2'nin yapılmaması için çok ciddi bir baskı yaratmıştı Merkel üzerinde.
Called Nord Stream 2, which nobody have ever heard of until I got involved. Largest pipeline in the world, Russian pipeline. But I had it closed. It was shut down.
Buradaki temel amacın Amerika Birleşik Devletleri'nin bu coğrafyaya gaz satma yönünde bir hamlesi olduğu söylenmişti. Çünkü kaya gazı teknolojisiyle birlikte Amerika Birleşik Devletleri hem doğalgazda hem petrolde dünyanın bir numaralı ihracatçısı haline gelmişti.
AB ülkelerinin doğalgaz depolarındaki doluluk oranı şu anda %70'lerde seyrediyor. Ortalama olan ve her ay yenilenen bu oran Kasım ayında %90'lardaydı. Gaz stoğundaki düşüşün kış boyunca sürmesi öngörülüyor. Bu durumun bir krize yol açmayacağı düşünülüyor. Ama şimdilik.
Asya piyasalarında Çin merkezli büyük bir LNG krizi yaşasak, yani iklim sebebiyle yaşayabiliriz, kimse yaşayamayacağımızı ifade edemez. Böyle bir kriz yaşansa, mesela Çin'deki kömür piyasalarından başlayan bir kriz doğalgaz piyasalarına olursa, o zaman arz sorunu yaşansa, bu durumda Avrupa Birliği'nin mevcut uygulamış olduğu tavan fiyat politikaları da çok fazla bir işe yaramayacaktır. O tavanı yükseltmek durumunda kalacaklar. Direkt olarak yeni bir fiyat krizi kapıda olduğu söylenebilecektir.
Avrupa Komisyonu Rus gazının alternatifleri üzerine çalışıyor. AB üyeleri için Aralık ayında bir rapor hazırladı. Raporda 4 farklı güzergah üzerinde duruluyor. Almanya, Polonya, İtalya ve Balkanlar. Dördüncü rota olan Balkanlarda TürkAkım üzerinden Rus gazı alınması da gündemde.
Europe should be grateful to Turkey, for they can procure the Russian gas from over TurkStream.
Artık vanaları görme anı geldi.
TürkAkım boru hattı Ocak 2020'de açıldı. Yıllık kapasitesi 31,5 milyar metreküp. Uzunluğu 930 kilometre. Rusya'nın Anapa şehrinden Tekirdağ'ın Kıyıköy ilçesine uzanıyor. Rus gazını Türkiye üzerinden Avrupa'nın doğusuna ve güneyine ulaştırıyor.
Now there's only one left, supplying about 5% of Europe's needs. That's the TurkStream.
En mantıklı güzergah ve yeni hat olması sebebiyle Türk akımı öne çıkıyor. Avrupa'nın doğalgaz ithalatının yaklaşık %3, %4'lük kısmını Türk akımı üzerinden sağladığını biliyoruz. Şimdi bu rakam tabii ki artırılabilir. Türk akımı tam kapasite kullanılmıyor. Tabii tam kapasite kullanılabilmesiyle alakalı Avrupa'nın içlerine doğru yayılan doğalgaz network'ü ile alakalı bazı çalışmalar yapılması gerekiyor.
Talep artışı olursa ek hatlar inşa edilerek Türk akımın kapasitesi iki katına yani 63 milyar metreküpe çıkartılabilir. Peki bu miktar AB ülkelerinin gaz ihtiyacının ne kadarını karşılayabilir? AB ülkeleri yılda yaklaşık 400 milyar metreküp gaz tüketiyor.
TürkAkım kapasitesinin artırılması durumunda bile bu miktarın yalnızca %15'ini karşılayabilir. Ancak bu hesapta iç tüketim, yani Türkiye'nin kullandığı miktar bulunmuyor.
Ama planlanan 4 hat olması. Yani artı 31,5 milyar metreküplük daha yıllık kapasitesi olan bir kapasite eklenmesi durumu söz konusu ve bu artı 31,5 Avrupa için planlanıyordu. Yani bu bağlamda Avrupa Birliği'nin bir iradesi ve talebi olursa, Rusya bu konuyu desteklerse, Türkiye üzerinden yürütülecek bir enerji diplomasisiyle bu süreç yaklaşık 3 ila 4 sene içerisinde tamamlanabilir. Avrupa'nın en azından sürdürülebilir güvenli bir doğalgaz tedariğine kavuşması söz konusu olabilir. Yani dolayısıyla LNG'ye bile belki gerek kalmadan süreç Türk akımı üzerinden çözülebilecek.
Avrupa Birliği, Rusya'nın Şubat 2022'de Ukrayna'yı işgale başlamasından bu yana Rus enerjisine bağımlılığını azaltacak adımlar atıyor. Rus gazını TürkAkım üzerinden almak bu stratejiyle çelişebilir.
Bir kere Avrupa ülkeleri Rusya'ya olan bağımlılığı dolaylı veya dolaysız bir şekilde azaltma planı içerisindeler. Yani bunu yapabildikleri sürece başka bir kaynaktan, yani Rusya üzerinden gelecek bir kaynağı çok da tercih etmeyeceklerdir. TürkAkım da bu anlamda istedikleri bir durum değilmiş gibi anlaşılır. Tabii ki Rusya Türk akımı önermesinde böyle bir hani dolaylı olarak Avrupa'ya hala gaz satma hedefi var ama Rusya'nın da önceliğinin artık Asya ülkeleri olduğunu tekrar söylemek gerekiyor. Özellikle artık tankerlere yükleyerek Çin'e herhangi bir boru hattı döşemeden satabilen bir Rusya var karşımızda.
Dünya Meteoroloji Örgütü'ne göre kış mevsimi zor geçecek. Enerjide dengeler yeniden şekillenirken gaz ticareti ve diplomasisinin yıl boyunca önemini koruması bekleniyor. Bu süreçte Türk akımın öneminin artıp artmayacağını, Avrupa Birliği'nin tavrı ve Donald Trump'ın enerji politikaları belirleyecek gibi görünüyor.